Mahkeme salonu sessizdi, herkes kararını bekliyordu. Hakim, kürsüsüne yerleşmişti. Avukat Sercan Kaya, müvekkili Ali'nin yanına eğildi ve ona son bir kez cesaret verdi. Ali, on dokuz yaşında, dolandırıcılıkla suçlanıyordu. "Sakin ol, gerçeği savunacağız," dedi Sercan. Ardından, kararlı adımlarla kürsüye yürüdü. "Sayın heyet, müvekkilim masumdur. O, yalnızca kötü bir anlaşmanın kurbanıdır," dedi ve salondaki tüm gözler ona çevrildi. Sercan savunmasını sürdürdü. "Dolandırıcılıkla suçlanan müvekkilimin, mağdurlarla yaptığı her anlaşma tamamen yasal ve şeffaftı. Bu dava, tamamen yanlış anlamalar ve çelişkili ifadeler üzerine kuruludur." Savcı, "Herkesin şüpheli olduğu belgeler mevcut," diyerek müdahale etti. Sercan, sakin ama sert bir şekilde cevap verdi. "Bunlar şüpheli, ancak asla suçlu olduklarına dair kesin bir kanıt yok." Sercan, sözlerine devam etti. "Dolandırıcılık suçlaması, yalnızca sözde kanıtlarla değil, toplumun önyargılarıyla şekilleniyor. Olayın gerçekleştiği dönemde Ali'nin yaptığı tüm işlemler yasal çerçevededir. Hiçbir mağdur, Ali'nin kötü niyetli olduğunu söylememektedir." Salonda gergin bir sessizlik vardı. Ali'nin ailesi dua ederken, Sercan son bir kez daha müvekkilinin masumiyetini savundu. Hakim, Sercan'ın savunmasını dinledikten sonra kararını açıkladı. "Ali Yılmaz, hakkınızda sunulan delillerin yetersiz olduğunu kabul ediyorum. Ancak suçlamalar ciddidir. Tutukluluğunuzun devamına karar veriyorum." Ali'nin yüzü bembeyaz oldu. Sercan itiraz etti. "Bu tutukluluk, adaletin sağlanmasına engel olur." Hakim, "Adaletin yerini bulması için kanıtların tam olarak ortaya konması gerekir," diyerek tutukluluğun devamını onayladı.